Merhaba tarih meraklıları. Bugün Londra tarihinin en yıkıcı ama aynı zamanda en dönüştürücü olaylarından birine dalıyoruz. bin altı yüz altmış altı Büyük Yangını'na. Gözünüzde canlandırın. Eylül bin altı yüz altmış altının başları. Londra, hareketli ahşap bir şehir. iki Eylül gecesi Pudding Lane'deki küçük bir fırında yangın çıkıyor. İşte o küçük kıvılcım, şehri tam dört gün boyunca kasıp kavuran bir ateş fırtınasını başlatıyor. Alevler, şiddetli rüzgarlar ve kuru ahşap binaların etkisiyle hızla yayılıyor. İnsanlar panik içinde Thames Nehri'ne veya şehrin dışındaki açık alanlara kaçıyorlar. Yangın yaklaşık on üç bin iki yüz evi, seksen yedi kiliseyi ve hatta Saint Paul Katedrali gibi simge yapıları bile yok ediyor. Ama şuna bakın, bu kaosa rağmen Londra'nın büyük yangınında sadece altı ölüm kaydedilmiş. Şaşırtıcı değil mi? Ancak yüz binden fazla insanı evsiz bırakmış ve şehri harabeye çevirmiş. İşte hikayenin ilginçleştiği nokta burası. Yangın, yıkıcı olmasına rağmen aynı zamanda bir değişim katalizörü de olmuş. Londra'nın sıfırdan yeniden inşa edilmesi gerekiyordu. Mimar Sir Christopher Wren, yeni Saint Paul Katedrali gibi ikonik yapıları tasarlayarak yeniden yapılanma çalışmalarına öncülük etmiş. Sokaklar genişletilmiş, gelecekteki yangınları önlemek için yapı malzemeleri taş ve tuğlaya dönüştürülmüş. Dahası bu felaket, kentsel planlamanın ve sağlık koşullarının iyileştirilmesine de yol açmış. Aşırı kalabalık, sağlıksız ortaçağ şehir düzeni daha modern bir ızgara sistemiyle değiştirilmiş. Dolayısıyla Londra'nın büyük yangını anıtsal bir felaket olsa da daha dayanıklı ve modern bir şehrin yeniden doğuşuna da işaret etmiş. Bu, zorluğun nasıl ilerlemenin yolunu açabileceğinin mükemmel bir örneği. Dinlediğiniz için teşekkürler. Tarihe bu dalıştan keyif aldıysanız, daha büyüleyici hikayeler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz.